Arkadaşlar herkese merhabalar. 25 Ağustos 2022 Perşembe akşamındayız. Umarım hepiniz iyisinizdir. Nihayet tavan tavan çekilecek bir gün bulmuş olmanın mutluluğuyla videoyu çekiyorum. Ben şöyle bir bakalım. Böyle bir gün her zaman bulunmuyor gerçekten. Yani bakın 2,5'luk bir BIST 100 artışı var. Yüzde tamı tamına 22 tane tavan yapan hisse var arkadaşlar. Bugün içerisinde 22 Ağustos'ta, yani kolay kolay görülecek bir manzara değil. Ben bu işe yeni başladığım zamanlarda vardı böyle manzaralar. Çok fazla yok son zamanlarda. Dolayısıyla şöyle bir çalışma yaptım ben arkadaşlar. Natural gaz ve hedef holding diyoruz. Yalnız hedefte çok dikkat edeceğiz. Çünkü bakın 5'in birazcık altına düşmüş. 4.98, şu ikisi birbirini teyit edecek biliyorsunuz. Hem potansiyelim değil mi? Hem ATR'm. Geçmiş videolara bakabilirsiniz. Strateji videolarına bakabilirsiniz. SNGYO'da şeyde arkadaşlar, brüt takasta o yüzden giremiyoruz. Yoksa müthiş bir kağıttı yarın için ama brüt takasta olduğu için giremiyoruz. Neden girmiyoruz arkadaşlar? Aynı gün elden çıkaramayacağımız için. Şu yukarıdakiler ne diyeceksiniz? Ya her zaman 5'in üstü 5'in üstü diyoruz ya. Şunları da yarın ben takip edeceğim. Çok merakla bekliyorum. Bak bazen mesela 4.8 çıkıyor, almıyoruz. 4.9 çıkıyor, 4.85 çıkıyor, almıyoruz. Burada gerçi çok fazla yok ama 4.3 bakalım yarın ne yapacak mesela. Bunları da merakımdan aldım. Olmazsa stratejiye revizeler atacağız. Natural gaz ve hedef diyoruz arkadaşlar. Hedefte çok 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 dikkat ediyoruz. Çünkü bakın 5'in altına düşmüş teorik olarak, orada dikkat ediyoruz. Stop noktalarınızı, portföy yönetiminizi çok iyi değerlendirerek değerlendirin bu kağıtları. Çim betonda da %13'leri gördük bu hafta. Bugün tekrar düşmüş olabilir. Ona da ayrıca bakarız. İyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.